Oh, Mrs. Hart. How will we ever survive the rest of the Witch's Road? Oh, well, on to the next trial.
Zavallı Bayan Hart'ı bu korkunç yolda arkamızda bırakıyoruz ve bence bu kadıncağız heyecanla komşusuna gidip saçma sapan bir yerde ölüp gitmek yerine Wanda'nın siyah beyaz dizisinde sıkışıp kalmayı tercih ederdi diye düşünüyorum. Zaten burada bile hala onun gerçek isminin bir önemi yok.
R.I.P. Mrs. Hart.
Yine de içimden bir ses Bayan Hart'la işimizin bitmediğini söylüyor. Ya sonuçta burası tamamen saf sihirden oluşan başka bir boyut ve bir noktada Bayan Hart'ın ruhu nereye gideceğini bilemeyip onların peşine takılırsa ilginç olabilirdi. Ama şimdilik kendisini arkada bırakmak zorundayız.
Well, shall we?
Bildiğimiz kadarıyla bir cadının cadılar yolunu yürümesi tek başına mümkün değil. Buraya ulaşmak için bir cadı meclisinin olması ve herkesin ayrı bir rolünün olması gerekiyor. Bu yolu tek başına yürüyebilecek tek bir cadı var, o da Kızıl Cadı. Çünkü Kızıl Cadı saf kaos gücü kullanan, olasılıkları manipüle eden ve bu yüzden bir meclise ihtiyacı olmayan tek varlık. Ama onun da bugüne kadar gerçekte var olmayan bir efsaneden ibaret olduğu düşünülüyordu.
Scarlet Witch is not born, she is forged. She has no coven, nor need for incantation. It's your destiny to destroy the world.
Ama Agatha bu insanlarla birlikte yürümek zorunda ama yolun sonuna kadar onlarla birlikte yürümeye niyeti yok. Çünkü Agatha şarkıdaki true kelimesini two olarak anladığı için gerçek bir meclisle zafer sizin olsun anlamına gelen sözü iki kişilik meclisle zafer sizin olsun olarak biliyor. O yüzden yolun sonuna kadar iki kişi kalması onun için yeterli ama belki de o haklıdır. Çünkü kendisi daha önce bu yolu yürümüş olan yaşlı bir cadı ve hatta bu yoldan da daha önce tek başına geri dönmüş. Agatha'nın geçmişine dair bildiğimiz çok az şey var. Çizgi romanları karıştırmazsak eğer bu hikayeye göre öncelikle Nicholas Scratch adlı bir oğlu olduğunu biliyoruz. Söylentilere göre Agatha oğlunu Darkhold'la takas etmiş ama bu tabii ki doğru değil. Agatha ve Rio'nun da eskiden tanıştıklarını ve aşk yaşadıklarını biliyoruz ve Rio'nun tüm bu olaylarda parmağı var. Ona birazdan değineceğim ama önce bence bize Agatha'nın gençken hiç de kötü bir cadı olmadığını gösterecekler. Ben Agatha'nın en başta oğlunu korumak veya oğluna ulaşmak için Darkhold'u kullandığını düşünüyorum. Ve bence bunun için şeytanla anlaşma yapmış ama şeytan tarafından kandırılmış da olabilir. Çünkü bu dizide Agatha'nın tedavi etmesi gereken travması buna benzer bir şey olmalı. Agatha'nın asıl hikayesinin annelikle ilgili olduğu ortada ve kendi meclisine ihanet edip onların güçlerini çalması, bir kızıl cadı bulunca ona musallat olması ve bu kadar güce düşkün olmasının sebebi belli ki hala oğluna ulaşmanın bir yolunu aradığı için. Bu bölümde Agatha'nın bu genç çocuk için çok endişelendiğini de bir kez daha gördük. Çünkü bu çocuğun onun kendi oğlu olabileceğini düşünüyormuş ama bu doğru değil. Burada anlamamız gereken şey Agatha'nın içi çok huzursuz biri olduğu ve onun bir umut ışığına ihtiyacı olduğu. O yüzden Bu çocuğun Wanda'nın oğlu olduğunu öğrenirse bu durum Agatha için daha da ironik olacak. Aslında bu hikayenin sonunda Agatha kendi oğlunu kurtaramamış olsa da Wanda'nın oğluna yol gösteren kişi haline gelirse, ki şu an öyle görünüyor, bu hikaye bile başlı başına onun tedavi ve arınma süreci olabilir. Çünkü çizgi romanda Agatha zaten bir bakıcı rolüyle bildiğimiz bir karakterdi ve Agatha şu an hala kendi oğluna ulaşmak için daha da büyük güce sahip olmaya çalışsa da bu dizinin sonunda onun özünde bir anne olduğunu hatırladığı ve her şeyi boş verip bu çocuğu korumak için kendini feda ettiğini görsek bu diziyi Agatha'nın yas sürecinin bitişi olarak değerlendirebiliriz. Bu sadece bir fikir tabii ama daha önce de dediğim gibi bu dizide Agatha ve Wanda arasında annelik üzerinden bir bağ kurmamızı sağlayacaklarını düşünüyorum. Sonuçta çizgi romanda Cadılar Yolu'nu yürüyen kişi Wanda'ydı ve yolun sonunda kendi annesini buluyordu. Yani bu dizinin kaynak kitabı da zaten benzer bir yol izliyor. Agatha'ya geri döneceğim ama şimdi başka bir travmaya bakacağız. Daha önce defalarca Alice'in annesinin de Cadılar Yolu'nda olduğunu ima etmişlerdi biliyorsunuz ama Alice annesini turne sırasında otelde çıkan bir yangında kaybetmiş. Çünkü Alice'in anne tarafı nesillerdir bir iblisin lanetiyle boğuşuyor ve bu lanet ailedeki her kadına musallat olup onları yakarak öldürüyor olmalı. Alice'in omzundaki izlere bakarsak bu lanet Alice daha bebekken onu almaya gelmiş ama annesi onu korumuş ve hayatı boyunca da korumaya devam etmiş. Geçen hafta en basit büyünün sözlü büyü olduğunu konuşmuştuk ve büyülü sözleri bir grup insanın inanarak şarkı formunda söylemeleri antik ritüellerden ayinlere ve ardından tüm inançlara yayılan bir niyet okuması gibi bir şey. Ve Alice'in annesi Lorna Wu çok eski bir balat olan Cadılar Yolu şarkısını bir rock versiyonuna çevirip bu şarkıyı da kızı için bir koruma büyüsü niyetiyle seslendirmiş ve binlerce insan bu şarkıyı söylemeye devam ederken aslında Alice'in koruma büyüsü de devam etmiş. O yüzden bu lanetin sahibi olan iblis Alice'e ulaşamamış ama artık Alice'in bu lanetle yüzleşmesi ve bunu annesinin şarkısını söyleyerek yapmaları bence hızlı işlense de güzel bir konuydu. Çünkü tüm bu lanetleri ve iblisleri bir kenara bırakırsak aslında buradaki konu her ailenin üzerindeki yükleri bir sonraki nesle aktarmasıyla ilgiliydi. Açıkçası konunun derinine inemem ama bunun psikolojide de benzer olduğunu biliyorum. Bazen bir ailede yaşanan büyük bir travma, korku, endişe ve kaçma güdüleri yaratıyor ve tüm bu hisler aileden çocuğa aktarılıyor. Bir travma nesilden nesle aktarıldığında da birkaç kuşak sonraki kişi aslında bu düşüncelerin kaynağının ne olduğunu bile bilmeden omuzlarında bu yükü taşımaya devam ediyor. O yüzden bu bölümde bu lanetin insanların omuzlarında iz bıraktığını gördük. Ama Alice bölümün başında o eve girmek bile istemezken evin içinde tam da Lilia birden yanmaya başlamadan önce Alice'in kendini ne kadar hafiflemiş hissettiğine dikkat etmişsinizdir. Çünkü evin içinde bu lanetli varlık Alice için ona çok tanıdık gelen bir his ve belki kendini evinde hissettiren karanlık bir his olmalı. Sonuç olarak Alice'in bu bölümde yaşadığı şey aslında atalarından ona kalan yüklerden kurtulmakla ilgiliydi ve bunu bunların ne olduklarını anlayarak yapabilirdi. O yüzden bölümün sonunda annesine olan öfkesinin dinmesi ve yerini hüzün ve kabullenmenin alması aslında travmaları olan çoğu kişinin alabileceği mesajlardı. Neyse, Geri dönersek Bayan Hart'ın yerine yeni bir yeşil cadı getirmek zorunda kaldık ve genç arkadaşımızdan şu sözü duyduk.
People can't be replaced.
Can't they?
Bu sahne önemliydi çünkü bu çocuğun hikayesi tam olarak birinin yerini almasıyla ilgili olmalı. Geçen hafta bu çocuğun Eastview'da doğduğunu ama buradaki habere göre 3 yıl önce trafik kazası geçirdiğini ve ölümden döndüğünü konuşmuştuk. Tam da o dönem Wanda, Billy ve Tommy adlı çocuklarını gerçeklikten silmişti ve tahminimizce Billy'nin ruhu kaza geçiren bu çocuğun bedenine girdi ve bu yüzden bu çocuk yeniden doğmuş gibi oldu ve kendine cadılıkla ilgili bir rota çizmeye başladı. O yüzden burada Agatha'nın tepkisi aslında diziden bize bir mesaj gibiydi. Çünkü bu hikaye doğruysa bu gayet de insanların yerini başkası alabilir demek oluyor. Ayrıca alakasız olacak ama Agatha'nın Pietro'yu başka bir Pietro ile değiştirmesi konusunda hala unutmadım. Bu konuda hala havada. Cadıların cadı çağırma ritüelinde bir takım Latince sözler duyduk.
Advocamus sororem viridem.
Burada kabaca şunları söylediler. Yukarıda, içeride, dışarıda, bizimle, yeşil bir olmak için yeşil kardeşimiz bize yardım et.
Supra, infra, intra, extra.
Ve tam da önceki bölümde dediğim gibi toprağa Bayan Hart'ı gömüp aynı yerden Rio Vidal'ı aldılar. O zaman Bayan Hart'ın bedeni nereye gitti diye sormalı mıyız? Onu bilemiyorum. Bu arada Rio'nun ve Teen karakterlerinin asıl isimleri yeni çıkan Funko Pop'ların tanıtımı yüzünden ifşa oldu. Ama size göstermeyeceğim. Sonuçta bilmek istemiyor olabilirsiniz. Yani ben de istemezdim ama bana bir sürü mesaj geldi. Mecburen gördüm tabii. Peki kim bu Rio dersek öncelikle Yeşil Cadı ne demek bakmamız gerek.
You're a green witch? Less a green witch, more the green witch.
Yeşil cadılar gücünü doğanın kendisinden alan, iyileştirme gücü olan, bitkilerin verimliliğini kendi dokunuşuyla arttırabilen, tüm canlıların enerjisiyle uyumlanabilen, kısacası doğanın kendisini hissedebilen cadılardır. Dans eder gibi yürür, rüzgarla savrulur, yaşamın uyumunu hissedebilirler. Buradaki uyum sözü önemli çünkü yeşil cadılar doğanın uyumunda her şeye büyük saygı duyarlar ve bu yüzden doğanın doğum, yaşam ve ölüm döngüsünü bozmaz, aksine bunu desteklerler. O yüzden ölüm kötü ve negatif bir şey olarak algılansa da doğanın bu kanunu da onlar için önemlidir. Yani şöyle diyebiliriz, tarot kartında ölüm kartı var mesela ve bu kartı çektiğinizde içinizi bir korku kaplayabilir. Ama aslında bu kart zor bir durumun bitişinin ve yeni bir başlangıcın habercisi de olabilir. Rio'yu da bize karanlık ve kötücül bir figür olarak tanıttılar ve hançeriyle Agatha'yı öldürmeye çalıştığını da gördük. Ama eş zamanlı olarak Agatha'yı hala çok sevdiğini ve onu arzuladığını da görebiliyoruz. Çünkü belki de Agatha'yı çok sevse de Agatha'nın çoktan ölmesi gerekiyordu ama bilmediğimiz bir şey bunu uzun zamandır engelliyor. Yani bu kadının rolü sanki bazı şeyleri doğası gereği yapmak zorundaymış gibi bir izlenim veriyor.
A long time ago, I loved someone, and I had to do something that I did not want to do, even though it was my job.
And it hurt them. She is my scar.
Rio'nun dediklerine bakarsak tahminen Agatha'nın oğlunu ondan alan kişi Rio olmalı. Ne oldu bilmiyoruz ama örnek verecek olursak belki de Agatha'nın oğlu hastaydı ve ölmek zorundaydı ve onu Agatha'dan alma görevi de Rio'nundu. Tabii bunların hepsi varsayım ama Agatha buna karşı koymak için şeytanla anlaşma yapıp Darkhold'a başvurdu ama bu Nicholas'ın kaybolmasıyla sonuçlandı. Dediğim gibi bu tamamen binlerce ihtimalden biri ama burada asıl odaklanmamız gereken nokta şu. Bu ikisinin ortak bir travmayı taşıdıkları bir durum var ve mutlaka bu konuyla birlikte yüzleşmek zorunda kalacaklar. Bu bölüm Agatha'nın duygusal yanını hem Rio üzerinden hem de genç yoldaşı üzerinden bize göstermiş oldular ve bu yolda herkesin travmasını çözerken Agatha'nın büyük travmasını en sona saklayacağız gibi görünüyor. Yani tüm bunları düşünmezsek şu an bu diziyi bir grup cadı yeniden güç sahibi olmak için yola çıkıyor işte diye özetleyebiliriz. Ama aslında dizinin asıl hikayesinin ne olduğunu yolda öğreniyoruz. Hatırlarsanız WandaVision dizisinde aslında tamamen yas tutma sürecinin 5 aşamasını anlattığını sonradan anlamıştık. İlk bölümler inkar evresini, sonraki öfkeyi ve hemen ardından da pazarlık evresini anlatırken son bölümlere doğru gelen ağır bir depresyondan sonra kabullenme evresiyle diziyi bitirmiştik. Bu dizide de cadılık tarihine ve Marvel'daki cadıların güçlerine dair çok şey öğreniyoruz. Ama dizinin amacı cadıları anlatmaktan çok tüm bunların arkasında yatan insani bir hikaye anlatmak. Her bölüm her karakterin değişmek ve gelişmek zorunda kalmasını anlatıyor ve tüm bu süreç Agatha'nın da değişmesini sağlıyor. Çünkü Agatha çok yaşlı olsa da yas tutma sürecini hala tamamlamış değil. O yüzden bunun gibi dizilerde sadece gönderme ararsak veya sadece sızdırılan bilgilerin peşinde koşarsak asıl anlatılan hikayeleri kaçırırız diye düşünüyorum. Bu sefer kapıda ayın büyüme evresini gördük. Büyüme evresinde ayın ışık dolduğu ve yeryüzünde her şeyin enerjisinin hızla arttığına inanılır ve bu yüzden bu dönemde fiziksel aktiviteler, dans ritüelleri, şarkılar ve farkındalık için yapılan çalışmalar önde geliyor. Hormonların da en aktif çalıştığı dönem olduğu için bu döneme ateşin de harlandığı bir dönem deniliyor ve dizide de ateş kısmını hareketli bir müzikle ve gerçek bir ateş iblisiyle geçirmiş olduk. Bu kısımdaki 70'ler kostümleri tabii ki harikaydı. Agatha her zamanki gibi harika görünüyor ama Lilia'nın kostümü ve saçı biraz garip gelmiş olabilir. Çünkü bu aslında Liza Minnelli'nin görünümü. Liza ve Patty de sahnelerin çok ünlü isimlerinden iki eski arkadaş. Duvarlarda birkaç maske gördük. Bunlar Japonların Namahage maskeleri ve bu maskeler Oni denilen varlıkları temsil ediyorlar. Oni büyük dişleri ve boynuzlarıyla tabii ki kötü bir varlık ve görünüşünü değiştirip insanları kandırıp sonra da vahşet saçıyorlar. Ama Japonlar garip bir şekilde bu varlığı görmenin şans getireceğine de inanıyorlar. Duvardaki resimlerde cadıların öldürüldüğü birçok tasvir de gördük. Cadıların yakılması en çok bilinenlerden biri zaten ama ikincisi işkenceydi. Üçüncüsü de suda boğulmalarıydı. Amerika'da ve özellikle de Avrupa'da uzun yıllar Yüzlerce kadın bu korkunç işkenceler sırasında cadı olmadıklarını kanıtlamak zorunda kalmışlardı ama genelde işkencenin bitmesi için cadı olduklarını itiraf edip sonra da öldürülüyorlardı. İçeride önce bir plak çalar gördük ve üzerindeki plak ters yönde oynamaya başladı. Eskiden aileler çocukların dinlediği şarkıların aslında satanist göndermeler içermesinden çok korkardı ve tahminen bir kaset geri sarıldığında falan ortaya çıkan korkunç sesleri bir şeylere benzetirlerdi. Ama Beatles gibi grupların gerçekten de tersten kayıtlar alıp şarkılarını koyduklarını ama bunların içine komik mesajlar gizlediklerini biliyoruz. Ama bu mesajların arasında Paul McCartney'nin kanıtlayan göndermeler de vardı. Kimse inkar etmesin. Son olarak Alice'in laneti herkesi yakmaya başlasa da genç arkadaşımızı olduğu yerden fırlattığını gördük. Biliyorsunuz ki bu çocuk meclisin dışında bir yancı olarak dolaşıyor. Yol ilk önce Bayan Hart'ı ortadan kaldırmaya çalışmış, onu yerin dibine çekmek için uğraşmıştı ve Bayan Hart'ın sonu çok çabuk geldi. Hemen ardından bu çocuğun büyük bir darbe yemesi ve karnından ciddi şekilde yaralanması bana yolun onu da ortadan kaldırmaya çalıştığı izlenimini veriyor. Bölümün sonunda genç arkadaşımız ağır yaralanmış durumdayken Rio'nun ona gözünü diktiğini gördük. Çünkü bu çocuğun gitme zamanı gelmişse belli ki bununla Rio ilgilenecekti ve Agatha'nın bunu bildiğini biliyoruz.
Don't.
Rio'nun yaraları iyileştirme gücü var aslında ama burada bunu kullanmak yerine bir avcı gibi çocuğun kaderini izlemeye başlamış gibiydi. Belki de onun görevi müdahale etmek değildir. Çünkü dediğim gibi yaşam da ölüm de onun için doğada eşit derece önemli iki kavram olmalı. Sonuç olarak Yüksek Rahibe ismiyle bilinen Jennifer'ın ay ışığı yüklediği suyla onu hızla tedavi ettiğini gördük. Ay ışığında banyo yapmak cadıların en bilinen ritüellerinden biri zaten ve örneğin bir ağaç dalından da asa yapıldığında bu asa, neyse o kadar da detaya ihtiyacınız yok bence. Ama tarot kartlarındaki yüksek rahibe kartına bakarsak burada da bir ay sembolü ve akan suyu görebilirsiniz. En sonunda genç arkadaşımız hızla kendine geldi ama Agatha'nın onun başında beklemesi güzel bir sahneydi. Eğer bu yol bu çocuğa saldırmaya devam ederse ve bu saldırılar agresifleşirse bu çocuğun içindeki cadı güçlerini dışarı çıkarmak ve onun gerçek kimliğini öğrenmek için bir yol bulmak zorunda kalabilirler. Dediğim gibi şimdiye kadar herkes bencil davransa da artık yavaş yavaş birbirlerine güvenmeyi çözmek zorundalar.
Maybe the road is like Switzerland.
İkinci Dünya Savaşı'nda İsviçre kendine bir taraf seçmeyip savaştan yana davranmayan bir ülke olmuştu. Bu yüzden Agatha'nın bari bu yolda barış içinde ilerleyelim demek istediğini duyduk ama tabii ki Agatha'nın niyeti bu değil. Ve son olarak Lilia'yı eskiden bir vampirin ısırdığını öğrendik. Açıkçası şaşırtıcı değil tabii ki çünkü Marvel evreninde vampirlerin de olduğunu biliyoruz. Ve Marvel'ın bu konulara değinmek için bu diziyi kullanması çok yerinde bir karar. Çünkü bu dizide konuşulan konular Ghost Rider'a da yol açabilir, Blade'e de yol açabilir ama İkisi hakkında da henüz açık açık bir şey konuşmayacaklar. O yüzden biz asıl konumuza odaklanalım. Evet, bu bölümü beğendiniz mi yoksa aklınızda daha da fazla soru oluşturduğu için sabırsız mısınız merak ediyorum. O yüzden sizin de bulduğunuz tüm detayları ve tabii ki fikirlerinizi yorumlarda konuşalım isterim. Biliyorsunuz ki benim için de en keyifli kısım yorumlarınızı okumak. O yüzden bu videoyu beğenip paylaşırsanız ve tabii ki abone olursanız da siz de size düşen kısmı tamamlamış olursunuz ve yola hep birlikte şarkılar söyleyerek devam edebiliriz. O zaman bu video bu kadar olsun. Instagram'a da gelmeyi unutmayın lütfen. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
That boy isn't yours.